Çok kıymetli hemşerilerim, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Tarih 16-15 Ocak 2022. Bugün Allah nasip ederse şehrimizde büyük eksikliği hissedilen çiftçimizin, tecirimizin, hayvancılıkla uğraşan insanlarımızın ihtiyacı olan ve ticari faaliyetlerini büyütmesi için elzem olan mezbahane ve hayvan pazarı yapımı için harfiyat çalışmasına başlamış bulunmaktayız. Tamamen öz kaynaklarımızla yaklaşık 7,5 milyonluk bir yatırımı şehrimize inşallah 2022 yılı içerisinde kazandıracağız. Vatandaşlarımızın kullanımını açacağız. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Bu hava şartlarında dahi cansiperhane çalışan ekibime, personelime, meclis üyelerime, arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte Tarım Orman Bakanlığımızın bünyesinde bu dönem 2022 yılı içerisinde yatırım programlarına alınan Aşağı Kayı Göleti ve Sulama Projesi'ne destek veren, 2019'dan bu yana emek veren değerli hemşerimiz Tarım Orman Bakanlığı Strateji ve Geliştirme Başkanı Özgür Akif Tel Beyefendi'ye de şükranlarımı sunuyorum. Bu işler bir günde, iki günde ortaya çıkabilecek işler değil. Bu işleri dününden bugününe takip edip memleketimize kazandıran değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, bize güvenmeye devam edin.